Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Süper Lig Selection'dan top açılımı yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bugün Süper Lig oyuncuları geldi. Siz top açılımı yaptınız mı yoksa şimdi mi görüyorsunuz bu videoyu? Lütfen yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Süper Lig oyuncularından Gedson, Edin Dzeko, şöyle tam ayrıntılı görmek için girdik içeri. Edin Dzeko, Gedson, Ferdi Kadıoğlu, Dries Mertens, Sergio Oliveira, Mert Günok, Eren Elmalı, Samu Saiz, Kaan Ayhan, Miguel Cardoso ve Adem Ljajic gelmiş arkadaşlar. Bence daha güzel kartlar eklenebilirdi açıkçası yani. Mesela Fenerbahçe'den Szymański, Freddy, Galatasaray'dan Icardi, Zaha, Hakim Ziyech, ondan sonra daha bir sürü isimler var arkadaşlar. Ekleyebilirlerdi. Bence kötü isimler eklemişler. Tamam, Dzeko, Ferdi Kadıoğlu, Mertens iyi ama mesela Mertens daha önce oyuna gelmişti bu yıl. Apple 2023'te gelmişti aslında. Oliveira da gelmişti. Bu Apple 2020 Apple tarihinde ilk kez Dzeko, Gedson, Ferdi Kadıoğlu geliyor. Mert Günok sanırsam milli takım kartı gelmişti ya da gelmemişti. Yani mesela bende Mertens, Oliveira kartı var arkadaşlar. Haftanın oyuncuları kartı değil. Adaylı sözleşme kartları. Yenileri çıkarsa da basıp kullanırız arkadaşlar. Siz kimler için top açımı yapacaksınız? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu atlamadan sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kimler ister? Dzeko, Edin Dzeko, Gedson'u, Ferdi Kadıoğlu, Mertens, Oliveira, Mert Günok. İşte Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş karmasındaki oyuncuları isterim. Onun dışındaki Anadolu takımları oyuncuları gelmese de olur arkadaşlar. Buradan Epic ücretsiz topumuz var arkadaşlar. Shevchenko, Francesco Totti ve Wesley Sneijder gelmiş arkadaşlar. Shevchenko. Şöyle bakarsak özellikleri iyi başlıyor. Çeviklik iki tane verebiliyoruz. Shevchenko için top açılımı yapacağım arkadaşlar ben. Ve top açılımına başlayalım arkadaşlar. İki top açacağız. 2 ya da 3 top açacağız. Şimdi o arada ben Epic top açımı yaptım arkadaşlar. Epic artık geldi mi gelmedi mi? Siz görürsünüz videoda. Ya ondan önceki videoda ya da <coughs> ondan sonraki. Hemen Süper Lig oyuncularımızdan ücretsizini açıyoruz. Şöyle bir daha koyalım mı? Dzeko gelirse top açılımı bitiyor. Ücretsizimizi açıyoruz. Dzeko gelirse ilk toptan bitiriyoruz top açılımı. Ve bu ekranımız geliyor. Mavili ekran. Dzeko için Süper Lig ve ya yapma yapma yapma. Yapma. 18 numaralı formasıyla Trabzon'dan en azından Eren Elmalı mı geliyor?
Atlıyoruz ve Eren Elmalı geliyor. Neyse bu da bir şey yani 4 büyüklerden biri gelmiş oldu. Çünkü bizim hedefimiz <clears throat> 3 büyüklerden ya da 4 büyüklerden birinin gelmesi arkadaşlar. Şuradan patlat bakalım Konami. Şuradan patlat Mertens, Mertens, Dzeko, Meko, Jetson filan. Biz MyClub'ımızı veriyoruz. Arkadaşlar kim geliyor? Burada Epic top açılımlarına da başlıyorum arkadaşlar ben. O yüzden yani Süper Lig 5 yıldız. Haydi bakalım kim geliyor? 4 büyüklerden olsun. Ve 9 numaralı formasıyla Edin Dzeko geliyor. Edin Dzeko. Arkadaşlar yüzünü gördünüz mü Edin Dzeko'nun? Bak bir o yüze bakın. Bir de geri sarın. 5 saniye önce. Hele bir de şu Dzeko'ya bakın. Yaşlı amca olmuş orada ya. Vallahi yaşlı amca koymuşlar. Ve Edin Dzeko geliyor arkadaşlar. Edin Dzeko. Daha fazla top açılımı yapmayacağım arkadaşlar. Dzeko'yla Eren Elmalı yeter. Ya da son top açılımını yapalım arkadaşlar. Galatasaray'dan da ya da Beşiktaş'tan da bir isim çıkarmak istiyorum. Şuradan 100 My Club'ımızı da veriyoruz arkadaşlar. Son 100 My Club'ımızı. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Galatasaray şimdi Fenerbahçe'den çıkardık. Galatasaray'dan veya Fener'de Beşiktaş'tan çıkaralım. Top açılımı bitsin. 5 yıldız. Haydi. Haydi Konami. Ya Galatasaray 27 numaralı formasıyla Oliveira mı? Sergio Oliveira geliyor. Oliveira, Mertens gelseydi daha iyi olurdu Galatasaray'dan. Oliveira çünkü 95'lik kart. Sergio Oliveira. Oliveira geliyor ve top açımız bitiyor arkadaşlar. Hemen fullleyelim. Süper Lig oyuncularını hemen fullleyelim arkadaşlar. 300 My Club'ımız kaldı. Fakirleştik. <coughs> Alınma sırasına boğazım kurudu vallahi arkadaşlar. Alınma sırası dedik. En başta Eren Elmalı'yı fullleyeceğimiz zaman uzmanlık hakları mı desek? Kimi fullleyelim Eren Elmalı'ya? Şuradan Rüdiger diyeceğim. Kilitli kendisi. Evet. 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 Hakan Çalhanoğlu'yu basıyoruz arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu oha yetmedi. 49.000 GP'ye. Hakan Çalhanoğlu'yu basıyoruz ve seviye antrenmanı diyoruz. Şuradan 10 binliklerden kendimiz yapıştırıyoruz. Bir de binlikten, tamam. Ya da yüzlüklerden.
İlerledik Eren Elmalı için. Trabzonsporlular yorumlara yazsın arkadaşlar. Oyuncu ilerlemesi istedik. Otomatik tatilimizde 90 oluyor Eren Elmalı. Takımda 93 olacak. Defans farkındalığı işte. Hızı çok iyi kendisinin, 94 hızı var. Pasları kötü açıkçası. Pasları hiç olmasaymış daha iyiymiş. Hızını alacağım mecbur ben. Bitiricilere de gerek yok aslında. Falsoyla duran topuna yok, bitiricine vermemiş zaten, pardon. Ben pas vermesine vereceğim. Açıkçası pas vermesinin daha mantıklı. Defans farkında zaten fena değil. Pas vermesini birazcık yükseltelim. Pas şu muydu? Evet, pas buydu arkadaşlar. Bir tane verdik. Bir tane daha hızını alsak. Yine versek arkadaşlar. Yine 90 oldu. En azından buradan paslarını yükseltmiş oluyoruz. Eren Elmalı'yı bu şekilde basıyorum ben. Ve Edin Dzeko'yu fullleyelim. Fenerbahçeliler de yoruma yazsın bakalım arkadaşlar. Seviye antrenmanı diyeceğim. Edin Dzeko binliklerden Edin Dzeko için tamam, binlikler harcamış olduk en azından. Yüzlüklerden de şöyle 8 tane yapıştırdık. Edin Dzeko için Edin Dzeko oyuncu ilerlemesi dedik. Paketin Gedson'la beraber en güçlüsüydü. Icardi, Abubakar, ondan sonra işte gene Zaha, Ziyech, Fenerbahçe'nin Szymański gibi isimler gelse çok iyi olurdu. Mesela ben Muslera'yı bekliyordum açıkçası. Yani geldiği zaman mutlaka Muslera da gelmeliydi Mert Günok'un yanında. Mert de gelsin ama yanına Muslera da gelmeliydi. Çünkü Muslera herkes sevdiği bir oyuncu. Ofans farkındalık 92, top kontrolü, top sürmesi düşük kalmış. Bitiriciliği 85. Hızı aşırı kötü. Yapacak bir şey yok hızına da. Kaleciliğinden aldık. Yani aldık bu şekilde. Oyun tarzını da veremiyoruz zaten artık arkadaşlar. Şu nedir? Pası kalsın. Pas vermek yeter. Pas vermeye. Top sürmesi yani yapacak bir şey yok. Hızına vereceğiz arkadaşlar. Hız hız hız. Ne diyor kitapta? Hız hız hız. Hızlanması kaçmış bu arkadaşın. Bu Dzeko'nun. Bitiricinden aldım bir tane. 92'ye düşüyor. Hızına versek bir tane de pas vermesine yapma yapma yapma. O zaman arkadaşlar olduğu gibi basıyoruz. Top sürmesine vermiş olduk. Dzeko 66, yapacak bir şey yok. Dzeko'yu basıyoruz ve Sergio Oliveira. Seviye antrenmanındaki Sergio Oliveira için şöyle 10 binlikleri yapıştırdık Oliveira'ya. 4 binliklerden de binliklerden de aktık gittik.
Sergio Oliveira için Oliveira'ya oyuncu ilerlemesi de Galatasaraylılar yorumlara yardırsın, yorumlara yazsın. Otomatik attığımızda Oliveira 91 oluyor. Pas vermesi 91-92. Bu ne? Top kontrolü, top sürmesi orta saha için çok iyi. Defans farkındalığı göbekte olduğu için olmasa da gerek yok. Defans katında 80'miş. Hız hızlanması düşük. O yüzden ben defans farkındalığından aldım. Hızlı vereceğim. Şöyle hızlanmasını verdik. Hızlanması 65 çünkü. Bir tane daha hızlanmasını versek bu şekilde daha mantıklı olur. Yüksek oluyor. 67 şut gücü 87. O yüzden bir tane hızlanmasını alıyorum ve bitiriciliği veriyorum. Onayladım Oliveira için. Geliyoruz arkadaşlar. Oyun planı dedik. Sergio Oliveira, şöyle yeni çıkan oyunculara ekleyelim. Sıra dedik. Alınma sırası dedik. Oliveira gel bakalım sen şuraya. OS'de oynasın. 94 oluyor. Edin Dzeko Salah'ın yerine 96 oluyor. Ve Eren Elmalı da 93 oluyor arkadaşlar. Güzel kartlar çıkarmış olduk en azından. 3 büyüklerden de çıkarmış olduk. Daha açmadım. Nedenini söylerseniz. Çünkü artık bence Anadolu kulüplerinin sırasına gelmişti. Bir 2-3 top daha açsam Anadolu kulüplerinden gelecekti. Onlara da gerek yok. Arkadaşlar. Oliveira'nın şu kartı mesela Mertens'te bende şu kart var, 92'lik Mertens'in bu kartı ama 69 gün süresi kaldı. Daha sonrasında Oliveira'nın da bana bu kartı gelmişti arkadaşlar, şu kartı. Oliveira'nın da bu kartı gelmişti. Bu kartı da 95 oluyormuş hatta. Maalesef daha düşük seviyede kart olmuş oldu. Daha fazlası için arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve video like'ınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.